Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Mucize Hoca ile Kara Kedi.
Bugün Mucize Böceği Barbie'si kutu açılımı yapıyoruz.
Bunu bana teyzem aldı doğum günü hediyesi. Ama birazcık bu video kısa olabilir çünkü okula gideceğim için çok hızlı yapacağız.
Biraz aceleden çekiyoruz. Arkadaşlar bu Barbie'nin de kutu açılımını yapmıştık ama bu ayakkabına ait değil aslında, biz gelecek böyle bir bilekleri, ayak bilekleri bile eklemli.
Merhaba.
Yapmıştık ama video yarıda kalmıştı. Yani iki video birden de YouTube'a atmak zor oluyor gerçekten, bir de uzundu. O yüzden bunu çekmedik. Bunu da ilk geldi. Hadi bakalım kutumuzu açalım.
Arkadaşlar kutuyu ben açacağım.
Evet şöyle.
Benim doğum günü hediyem olduğu için.
Ya bence ikimiz açalım. Ben çok heyecanlandım şu an.
Hayır ya. Ya ben açayım dur.
Tamam. Kutu açalım çok seviyorum ben.
Şuradan şöyle.
<laughs>
Ah.
Oo.
Yardım. Dur dur.
Yo.
Oradan hemen açmayalım ya.
Tamam.
İlk burayı açalım.
Biz böyle Barbie kutu açılımına falan çok heyecanlandık.
Dur dur. Biraz daha.
Şöyle. Dur, sen tut ben çekeyim istersen.
Dur dur. Yok yok ben çekeceğim. Dur şuradan çekeceğim. Ha burada şey var şey.
Oo.
O yüzden çekemiyorum. Diğer taraftan sen göster göster.
Ay. Şey.
Çıkıyor çıkıyor.
Çıktı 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 çıktı. Evet evet. Oldu sanırım. Aa.
Evet oldu. Şu an ilk kara kediyi çıkartalım.
Oo. Tamam, ilk hareketi çıkaralım. Şunu çıkartıp geliyoruz arkadaşlar. Şimdi açtık açtık açtık.
İyice.
Aa, Mucize Böceğine bakın.
Dur bunu ben çıkartayım.
Tamam.
Hepsini ben çıkartayım. Dur dur çıkmıyor.
Tamam, şuralarını biz çıkartıp gelelim. Miraculous. İkisini de açtık arkadaşlar.
Şunu çıkartmamız lazım.
Kara kedi böyle.
Şunu.
Evet, bunları da sonra çıkartacağız. Şöyle. Kutusu da böyle. Öbür kutuyu getireyim. Bu da bu Barbie'nin kutusu arkadaşlar. Böyle son hareket Barbie'si. Böyle Mattel'in.
Hoşçakalın.